Bazı kahramanlar pelerin takmaz. Onlar sadece varlıklarıyla güç verirler ve iyi hissettirirler. Çünkü gerçek kahramanlık kelimelerin ötesinde kalbe dokunmaktır. Hayatın içinde kimi zaman bir baba, kimi zaman baba yüreği taşıyan o sessiz güçler vardır. Mutlu anlarımızda sevinç gözyaşlarımızı ilk fark eden, başarılarımızda gururunu bakışlarıyla anlatan, kırıldığımızda omzunu sığınak gibi uzatan, zor zamanlarda her şeyin iyi olacağını, geçeceğini hissettiren, onlar sayesinde içimizdeki gücü keşfederiz. Sevmeyi, sevilmeyi öğreniriz. Zaman geçer, yollar değişir, büyürüz belki ama onların yanında hep bir parçamız çocuk kalır. Ve bu dünya üzerindeki en güvenli histir. Bugün takvimde Babalar Günü yazıyor olabilir ama bu sevgi bir güne sığmaz. Bu yüzden bugün sadece bir kutlama değil, bir teşekkür günü. Varlıklarına şükran günü. Bu güzel yüreklere sonsuz minnet günü. Bir teşekkür, bir dua ve yürekten bir iyi ki varsınız deme günü. Çünkü bazı sevgiler yüksek sesle değil, derin bir kalple söylenir. Tüm yüreğiyle baba olanların Babalar Günü kutlu olsun.